Gezgin Gözüyle programımızda bugün neredeyiz? Bugün çarşamba ve cumartesi günleri kurulan e, pazar yerindeyiz. Pazar yeri daha önce Topçuoğlu Mahallesi'ne bağlı olan ancak daha sonra Honsalar Mahallesi'ne bağlanan Kastamonu Belediyesi'ne ait çok katlı otoparkın olduğu yere çarşamba ve cumartesi günleri kuruluyor. Tam karşımızda da Yanıkhan var. Ee, bir adı da Kendir Hanı. Yanıkoğlu İsmail Ağa tarafından yaptırılmış. İç tarafı ahşap. Şimdi pazarın içine doğru gezi, içine gez, girelim mi? Pazarın içine girelim şimdi. Biz cuma pazarını gösterdik Olukbaşı'ndaki. Şimdi size buradaki pazarı. Burası oldukça yoğun, kalabalık var şu anda. Ee, bütün katlarını da göstermeye çalışacağız size. Balıkçısından şu anda burası tabii çok kalabalık. Genci, yaşlısı, kadını, erkeği. Herkes pazarda. Köy ürünleri de satılıyor. Burada şu anda ev işi, e, el yapımı erişteler var. Tarhana var, yoğurt, tereyağı, yeşil elma, sütler satılıyor. Pancar suları var. Yine sarımsak var. Bir tarafımızda da tamamen balıkçılar var. Yufka, domates. Burada ıhlamur var. Diğer tarafta da balıklar var. Diğer bölüme geçelim. Sokakları gezerken hep, hep şu aklıma geliyor. Kastamonu gezdikçe güzelleşen, gözünüze daha hoş gelen bir kent. Çok güzel bir Anadolu kenti. Bu çok katlı otoparkın şimdi indiğimiz bölümünde de ikinci el eşya satanlar var. Ev eşyası satanlar, mobilyacı dükkanları. Selamünaleyküm. Ekmek nerenin? Süt fabrikasının arkasında. Tamam. Hayırlı işler.
Şimdi buradan manifaturacılar, manifaturacılar çarşısı var. Oradan doğru da e, Topçuoğlu Camii'ne devam edeceğiz. Orayı göstereceğiz size. Buradan indik. Kastamonu Belediyesi Topçuoğlu Kapalı Pazar yerinden aşağı indik. Burada dediğim gibi mobilyacılar vardı. Oradan devam ettik. Alt, hemen iki tane caddesi var buranın. Manifaturacılar ve konfeksiyonculardan oluşan. Şimdi buranın üstünü size göstereceğiz. Bir de hemen yanı başındaki diğer caddenin üstünü göstereceğiz. Diğer caddenin üstü yapılmış, çok güzel olmuş. İnanın bana buram buram tarih kokan Kastamonu'nun sokaklarında gezerken çok büyük keyif alıyorum. Şimdi bu tarafı gösterdik. Bu tarafın e, üst tarafı yapılmamış. Ancak bu tarafı çok hoşuma gitti. Üst tarafı yapılmış, adeta başka illerdeki bir kapalı çarşıya şekline getirilmiş. Çok hoş da bir görüntü olmuş. Şimdi burayı da sizi gö- size gösterelim. Buradan Topçuoğlu e, Camii'ne gideceğiz. Bu geçtiğimiz yolda görmüş olduğunuz e, taş binalar da çok fazlasıyla var. Ancak biz iyi olmuş dedik tabii, üstünün kapanması güzel bir görünüm olmuş oradaki esnaf açısından da. O üç yüz dört yüz yıllık e, taş binaları da kapatmış tabii ki. O buradan görüntü alabiliyoruz. Topçuoğlu Camisi'ne gidiyoruz. Tabii Kastamonu'nun çok yerinde camilerin, tarihi yerlerin önünde rastladığımız trafo, elektrik trafosu burada da var. Yani bu trafoları yer altına almak bu kadar zor olmasa gerek, bilmiyorum. Caminin diğer tarafından çekim yapalım. Şimdi Kastamonu'daki tarihi camilerin hemen hemen hepsinde cami önünde abdest alınması için şadırvanlar da yapılmış, düşünmüş o zamanki devirlerde. Topçuoğlu Camii ve şadırvanı bin yedi yüz yirmi yedi yılından daha evvelden yaptırıldığı e, söyleniyor. E, Topçuoğlu lakaplı bir hayırseverin yaptırıldı, yaptırdığı biliniyor. E, bizim Kastamonu'da, diğer bir vilayetlerde de öyle gerçi. E, hemen hemen tüm tarihi camilerimizin yanında abdest alımı için şadırvanlar da mevcut. Caminin önüne doğru ilerleyelim. Şimdi tabii ki yine içeri girmeyeceğiz. İçeriye girmememizdeki e, sebep e, biz sadece yüzeysel olarak sizlere gösterelim. Sizler de buralara gelin, kendiniz gezin. Her tarafı kendiniz e, anlamış olun. Burada bir yine yazı var. Topçuoğlu Camii, mülkiyeti Topçuoğlu Camii Şerifi Vakfı'na aittir. Topçuoğlu isimli bir hayır sahibi tarafından yaptırılan ve Selçuklu dönemi eserlerinin mimari üslubunu taşıyan Topçuoğlu Camii'nin kesin yapılış tarihi bilinmemektedir. bin yedi yüz yirmi yedi tarihli vakfiyede adı geçtiğinden bu tarihten önce yapıldığı kesinlik kazanmaktadır. Değişik zamanlarda onarımlar gören Topçuoğlu Camii en son iki bin sekiz yılında Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilmiştir. Cümle kapısındaki hafif kavisli kemerin üzerindeki kitabe de şöyledir diyor, devam ediyor. Dediğim gibi lütfen sizler buraları gezdiğiniz zaman daha derine inersiniz bu işin. Topçuoğlu Camii ve Şadırvanı'nın hemen yanında da burada Türkiye Diyanet Vakfı Zekat Fitre Kurban Bağışı Kabul Merkezi, Türkiye Diyanet Vakfı Kastamonu Şubesi, Gençlik Eğitim ve Etüt Merkezi e, ahşap binada faaliyetine devam ediyor. Başka bir sokaklarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.